Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Fussilet Suresi 39. ayet-i kerimeden devam ediyoruz. Önceki sayfada Allah Azze ve Celle ve min ayatihil leylu ve'n neharu ve'ş-şemsu ve'l kamer buyurmuştu. Gece, gündüz, ay, güneş, bütün bunlar Allah Teala'nın varlığına delalet eden ayetlerden, alametlerdendi. Onlar kevni ayetlerdi, dış dünyada görüyorduk. Şimdi yeryüzünden yaşadığımız arzdan bize ayetler, deliller getiriyor. Onlar da Allah Teala'nın varlığını işaret ediyor. Onlardan hareketle bas, neşir, bunların olacağını Müslümanları inanmaya davet ediyor. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنَّكَ تَرَى الْأَرْضَ خَاشِعَةً فَإِذَا أَنْزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ اهْتَزَّتْ وَرَبَتْ. وَمِنْ آيَاتِهِ, yine onun ayetlerinden, onun bir olduğundan, tek olduğundan, alemi yönettiğinden, kimsenin ona karşı bir tavır, davranış içerisinde olamayacağından, Allah'ın kararlarını veto edemeyeceğinden, bütün bunların alametlerindendir. Enneke teral arda khâşi'aten, sen yeryüzünü kurumuş bir halde görüyorsun. Güzden sonra ağaçlar yapraklarını düşürmüş, tarlalar kurumuş, o ekinler orada alınmış. O halde görüyorsun. Yabiseten feiza enzelna aleyhel mâ ehtezzet ve rabet. Allah Azze ve Celle oraya buyuruyor ki biz yağmur indirdiğimizde, su indirdiğimizde ihtezzet, orası hareket eder, hareketlenir. Tohum var, toprağın altında yağmur yağıyor. Yağmur o tohumla birleşince artık toprağın üzerindeki o özellikler o bitki için bir uygun ortam oluşturuyor. Kendiliğinden orada Allah Teala onları talimatlarıyla o bitkileri, ağaçları yer üzerine çıkarıyor. Ve rabet titriyor, büyüyor, bitki haline geliyor. Bütün bunları görüyorsun. فَاِذَا أَنْزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ اهْتَزَّتْ وَرَبَتْ. Peki اِنَّ الَّذ۪ي أَحْيَاهَا لَمُحْيِي الْمَوْتَى. Onları dirilten, o yere hayat veren, kuruduktan sonra bahar mevsimi gelince bütün ağaçları çiçekleriyle donatan Allah Azze ve Celle اِنَّ الَّذ۪ي أَحْيَاهَا لَمُحْيِي الْمَوْتَى. Ölüleri de o Allah Azze ve Celle diriltecek, o hayat verecek. İnnehu ala kulli şeyin kadir. Cümle taliliye öncenin gerekçesini veriyor. Yani olağanüstü bir durum var.
Nasıl olur da innellezî ahyâhâ lemuhyil mevtâ, Allah Teala bu kadar ölüyü çürüdükten sonra, toprağa karıştıktan sonra onların her parçası aynı olduğu şekil ve hal üzere bir araya gelir. Olur mu bunlar diye aklınızda bir soru işareti varsa unutmayın. İnnehu ala külli şeyin kadir. O her şeye kadirdir. Her şeye kadir ki ayı, güneşi, alemi, kainatı seni yarattı. Seni bir damla sudan, meniden dünyaya getirdi. O halde onun her şeye kadir olduğuna inanırsan, yani Allah tasavvurun Kur'an-ı Hakim'de anlatıldığı gibi olursa o zaman bunu anlamakta problem yaşamayacaksın. Hani 23. ayet-i kerimede وَذَٰلِكُمْ ظَنُّكُمُ الَّذ۪ي ظَنَنْتُمْ بِرَبِّكُمْ اَرْدَاكُمْ buyurmuştu. Yani bu algı yanılması, akıl tutulması nereden geliyordu? Onların Allah tasavvurundan. Allah tasavvurunda problem olunca sonu felaket oluyordu. O halde burada da eğer siz innehu ala kulli şeyin kadir buna inanırsanız, bu akidede olursanız işte o zaman Allah Teala'nın bütün bunları yapması noktasında içinizde bir şüphe olmayacak. Peki kim bunlar? Allah Teala'nın varlığına, birliğine delalet eden ayet-i kerimeleri görüp de iman edemeyenler ya da imanda sabat gösteremeyen kim bunlar? Kur'an-ı Kerim varsa, Allah Teala'nın ayetleri okunuyorsa bunların imanına kafi değil mi, yeterli değil mi? Neden bunlar ayrılıyorlar? İşte bir anlamda onun cevabını veriyor. İnnellezîne yulhidûne fî âyâtinâ lâ yehfevne aleynâ. Yani bizim ayetlerimiz noktasında yoldan sapanlar, yulhidûne meyledenler, dalalete gidenler, sapanlar, ayrılanlar Allah Teala'nın ayetleri noktasında. Nasıl ayrılıyorlar? Allah Teala bu ayetleri bu toplumda uygulayalım. Bunlarla yaşayalım. Kur'an-ı Kerim yaşasın. Onun için indirmişti. Fakat bunlar Kur'an-ı Kerim'i yaşayan bir kitap olmaktan öteye götürdüler. Kur'an-ı Kerim'i sadece okunan, hayata karıştırılmayan bir kitap haline getirmek için gayret sarf ettiler. İnnellezîne yulhidûne fî âyâtinâ lâ yehfevne aleynâ. Onlar Allah'tan gizli kalamazlar. Yaptıkları, uğraştıkları, konuşmaları, ifadeleri, her şeyi kıyamet günü önlerine konacak.
Siz bu halinizde mi Kur'an-ı Kerim'i engellemeye çalışıyordunuz? Efemen yulqa finnâri hayrun emmen ye'ti yevmel kıyâme. Efemen yulqa finnâri, efemen yulqa finnâri hayrun emmen ye'ti aminen yevmel kıyâme. Şimdi bir mukayese yapıyor. Bu adam Kur'an-ı Kerim'i yaşıyor, bu ise tahrif ediyor. Peki bunlar durumları nasıldır? Efemen yulqa finnâri. Bu adam cehenneme atılıyor. Ateşe atılan bu adam mı daha hayırlıdır? Yoksa emmen ye'ti aminen. Kıyamete o cehennemden emin olduğu halde ahirete geliyor. Hangisi hayırlı? Elbette ehli iman, ahirete emin bir halde gelen cehenneme atılacak olandan daha hayırlıdır. İ'melû mâ şi'tum innehu bimâ ta'melûne basîr. O halde dilediğiniz gibi amel edin. İsterseniz, dilerseniz cehennemi tercih edin, dilerseniz cenneti. İ'melû mâ şi'tum. Neden? Çünkü innehu bimâ ta'melûne basîr. Bütün yaptıklarınızı gören, bunları melekler vasıtasıyla kayda geçiren ve hesabını soracak bir Rabbiniz var. Allah Azze ve Celle var. Bu ayetleri tahrif edenler, ondan uzaklaşanlar, innellezîne keferû bizzikri lemmâ câehum. Yani bunların Kur'an-ı Hakim'le irtibatsızlıkları başta başladı. Sonra tahrif ettiler. Tabi başta nasıl başladı? İnnellezîne keferû bizzikri lemmâ câehum. Kur'an-ı Kerim'i duydukları anda onlar inkar ettiler. Duydukları anda, duydukları zaman reddettiler. Peki bunun haberi hasfedildi. Burada nasıl takdir ediyoruz? İnnellezîne keferû bizzikri lemmâ câehum yuazzebûn. Bunlar cezaya, bunlar bir azaba, bunlar büyük bir ikaba maruz kalacaklar, muhatap olacaklar. Ve innehu lekitabun aziz. Yoksa esas itibariyle bu Kur'an-ı Kerim'de anlaşılmama problemi yok. Sünnetle baktığınız zaman anlaşılmama problemi yok. Peki bu adamlar niçin Kur'an-ı Kerim'le irtibatsızlık yaşadılar? Çünkü bunlar innellezîne yulhidûne fî âyâtinâ meylettiler ve innellezîne keferû bizzikri lemmâ câehum. Bununla yetinmediler. Bir de Allah Teala'nın ayetlerini tekzip ettiler. Hayır, biz kabul etmiyoruz dediler.
Ve innehu lekitabun aziz. Bu kitap aziz. Bu kitabın seviyesine kimseler ulaşamaz. Neden ulaşamaz? Bu kitabı farklı kılan çok yön var. Kur'an-ı Kerim'i diğer bütün eserlerden farklı kılan çok hususiyet var. Evvela Allah Teala'dan geliyor, onun kelamı. Peki diğer kitaplar, İncil, Tevrat, onlar da Allah Teala'dan geliyor. Onlarla ne farkı var? Onlarla farkı şu. La ye'tihil batilu min beyni yedeyhi ve la min halfihi. Batıl, hurafe, yanlış, tuğyan ona hiçbir yönden gelemez. Ne önden ne arkadan. Yani burada yine kinaye var. Hiçbir yönden hata, yanlış, isyan ona gelemez. La ye'tihil batilu min beyni yedeyhi ve la min halfihi. Tenzilun min hakimin hamid. Neden gelemez? Çünkü o hakim olan, her şeyi bir hikmete bağlı olarak var eden, yaratan, hamid olan, hamde layık olan Allah Azze ve Celle'den indi, ondan nazil oldu. O halde la ye'tihil batilu min beyni yedeyhi ve la min halfi. Onlar Tevrat'ı bozdular, İncil'i bozdular. Ve harrifûnel kelime an mevâdi'i. Tahrif ettiler ama Kur'an-ı Kerim'e dokunmadılar, dokunamayacaklar. Çünkü bu Allah'ın kitabıdır. İşte o cihette diğer bütün kitaplardan Kur'an-ı Kerim farklı. Ma yuqalu leke illa ma kad qile lirrusuli min kablik. Yani burada Efendimiz Aleyhisselam teselli ediyor. Ona buyuruyor ki ma yuqalu leke, sana denmedi, illa ma kad qile lirrusuli min kablik. Senden önceki peygamberler nasıl hakaret ettilerse aynı hakaret cümlelerini sana da kullanıyorlar. Senden önceki peygamberler nasıl tekzip ettilerse şimdi sen de tekzip ediyorlar. Bu alanda ilk değilsin diyor Kur'an-ı Kerim. Onlara bak. Febihudahu muktedih. Onların yoluna uy, onlara iktida et. O halde Allah'ın inayetiyle bu zaman, bu süreç aşılacak buyuruyor Kur'an-ı Hakim. Tenzilu min hakimin hamid. Ma yuqal leke illa ma kad qile lirrusuli min kablik. İnne rabbeke lezû mağfiretin ve zû ikâbin elim. Senin Rabbin mağfiret sahibidir, affeder ve aynı zamanda da onun elim bir azabı var. İki yöne bakıyor. Bir şeytan dostlarına, Kur'an'ı yalanlayanlara, onlara diyor ki sizin işte cehennem yeriniz, yurdunuz sizi bekliyor. Ama ehli imana da diyor ki inne rabbeke lezû mağfiretin, Rabbin af ve mağfiret sahibidir.
Tabii Mekkelilerin Efendimiz Aleyhisselam'dan daha ziyade Kur'an-ı Kerim'le problemi var. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselam onlar biz Muhammedül Emin olduğunu biliyoruz. Buna itimat da ediyoruz. Ama bizim asıl sorunumuz şu Kur'an-ı Kerim'le diyorlardı. Neden? Yani la nukezzibuk velakin nukezzibu bima ci'te bihi. Biz seni yalanlamıyoruz. Bilakis getirdiğin, sana inen o Kur'an'ı yalanlıyoruz. Çünkü Kur'an bizim faiz düzenimizi, üst kattakilerin alt kattakilerini sömürme anlayışını, adetini, bütün bunları firavuni rejim olarak görüyor, reddediyor, inkar ediyor. Eğer biz böyle bir kitaba inanırsak o zaman üzerinde durduğumuz zemini boşaltmış oluruz diyorlar. Peki şimdi de geliyorlar Efendimiz Aleyhisselam'a, madem diyorlar bu Kur'an-ı Kerim sana Allah Teala'dan vahyedildi. Sen Arapsın, neden İbranice gelmedi, İran dilinde, Mısır dilinde gelmedi diye bir takım böyle cümleler kuruyorlar. Kur'an-ı Kerim de onları alıyor karşısına, bak inanacaksanız inanın, işte hakikat burada diyor. وَلَوْ جَعَلْنَاهُ قُرْآنًا أَعْجَمِيًّا لَقَالُوا لَوْلَا فُصِّلَتْ آيَاتُ. Lev'in cevabı, eğer bu başka dilde, Arapçadan başka dilde olsaydı o zaman lakalu diyeceklerdi ki levla fussilet ayatu, bunun ayetleri beyan edilseydi ya, neden açıklanmadı ki, nasıl anlayalım diyecekler. Yani Kur'an-ı Kerim onların yaklaşımlarını çürütüyor. E'acemiyyu ve Arabi diyeceklerdi ki Acem dilinde bir Kur'an fakat Arabi bir peygamber, Arabi bir peygamber Acem dilindeki yani Arapça olmayan bir Kur'an'ı ne kadar anlarlar ve bunu da mantıksız görecekler. Diyeceklerdi ki ya Rabbi, madem peygamberini Araplardan seçtin, o halde neden indirdiğin kitap Arapça değil de İbranice ya da İran ya da başka bir dilde, neden böyle diyeceklerdi. Yani inanmayacaklar ya, inanmayacaklar, kendilerince itiraz cümleleri kullanıyorlar. Kur'an-ı Kerim onlara kul huve lillezine amenu hudev ve şifa. Söyle ki onlara Kur'an-ı Kerim ehli iman için hem bir şifadır hem hidayettir. Yani nasıl şifadır? Bütün hastalıkları, bütün emrazı o bitirir. Yukarıdakiler eğer münafıksa onlara diyor ki hastalığınızı Kur'an çözer. Çünkü o kul huve lillezine amenu hudev ve şifa. Yani huve dedi o Kur'an, Kur'an-ı Kerim iman edenler için bir hidayet kaynağıdır, irşad eder, hakkı hakikati gösterir, bir de şifadır. Şifadır derken kalbin hastalıkları, kalbin problemleri Allah'ın inayetiyle onları da Kur'an-ı Kerim çözer.
وَالَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ ف۪ي آذَانِهِمْ وَقْرٌ وَهُوَ عَلَيْهِمْ عَمَى. Yani onlar, iman etmeyenler, onların kulaklarında vakr, ağırlık var, duymuyorlar. Allah Teala'nın ayetlerini duymamalarından, duyup anlamamalarından kinaye, idrak edememelerinden kinaye. Sanki böyleler. Ve huve aleyhim ama. Bu yüzden de o Kur'an-ı Kerim ve huve el Kur'anu aleyhim ama, onlara kapalı kalıyor. Yani orada bir körlük oluşuyor onlar için. Göremiyorlar. Nuru İslam'ı, nuru ilahiyi görüp iman edemiyorlar. Ulaike yunadevne min mekanin ba'id. Sanki bu ayetler uzaklardan, ta uzakların uzaklarından onlara okunuyor da duyamıyorlar. Uzaklardan birine çağrı yapılsa duyamaz, duyamaz. Bunlar da yanlarında okunuyor ama istifade etmemeleri açısından, olumlu tepki vermemeleri açısından sanki çok çok uzaklardan bunlara okunuyor. Ulaike yunadevne min mekanin ba'id. Efendimiz Aleyhisselam'ı şimdi teselli edecek. İlk dinlemeyenler, ilk karşı çıkanlar senin ümmetin değil. Öncesi de vardı. Onlar da direndiler. Onlar da karşı çıktılar. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَاخْتُلُفَ ف۪يهِ. Yani yemin olsun ki biz Musa Aleyhisselam'a da kitap vermiştik, Tevrat'ı indirdik. فَاخْتُلُفَ ف۪يهِ, onda da ihtilaf edildi. Yahudiler onu sonra tahrif ettiler. وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ. Eğer Rabbinin sözünün önceden geçmiş olması söz konusu olmasaydı لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ, onlar arasında hüküm verilirdi. وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ, yani onları Allah Teala eceline kadar saklayacak. İşte onun hükmü odur, o zaman alacak, ahirette cezaları görülecek. Ve innehum lefî şekkin minhu murib. Onların Kur'an-ı Hakim noktasında şüpheleri var. Muribin şüpheleri var onların. Dolayısıyla bunların içindeler ve buradan kurtulamıyorlar. Ve innehum lefî şekkin minhu murib. Men amile salihan felinefsi. Kim ameli salih işlerse, ameli salih olursa kendi için yapmış olur. Sevabı kendine döner.
وَمَنْ أَسَاءَ فَعَلَيْهَا, kim de kötülük yaparsa cezası kendinedir. وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ. Rabbin kullarına zulmeden değildir. Zulmetmez Allah Azze ve Celle kullarına. Herkes kendi yaptığını ahirette bulacak. Men amile salihan fil nefsi ve men esâ'e fe aleyha. Allah Azze ve Celle huzuruna amali salihalerle çıkmayı bizlere ihsan eylesin. Estağfirullah ve etûbü ileyh. Elhamdülillahi Rabbil alemin.